Hepinize yeniden merhaba. Ben Merve. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte enfes tavuk haşlama yapacağız. Bunun için malzemeleri hazırladım. Kısaca malzemelerden bahsedip hemen ocağın başına geçip yemeğimizi yapmaya başlayacağız. İlk olarak ana malzememiz tabii ki tavuk. Ben şöyle 5 tane but kullanacağım. Sizler kişi sayınıza göre malzemeleri ayarlayabilirsiniz. Bir tane büyük boy havucum vardı. Bunu kullanacağım. 2 tane orta boy patatesim vardı. Bunu kullanacağım. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Hepsini kullanmayabilirim. Bir tane büyük boy soğan kullanacağım. Tuz, karabiber, kimyon, biraz zerdeçal ve köri kullanacağım. Malzemelerimiz bu kadar. Her zaman olduğu gibi zaten malzemelerin hepsini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da tekrardan bakabilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hadi hemen ocağın başına yemeğimizi yapmaya geçelim. Yemeği yapmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım ve altını açtım. Hemen içerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağım vardı. Yarım çay bardağı kadar ekliyorum. Hepsini kullanmadım. Bu kadar eklememiz yeterli. Hemen üzerine doğradığımız bir adet soğanı ekliyorum. Ve güzel bir şekilde kavurmaya başlayacağım. Soğanlarım birazcık kavruldu. Öyle çok fazla kavrulmasını istemiyorum bu yemeğimde. Hemen havuçlarımı ilave ediyorum. Çünkü birazcık da havuçlarımla kavrulmaya devam edecekler. Havuçlarım da birazcık kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Ve güzel bir şekilde unun kokusu çıkana kadar tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Unum da artık güzel bir şekilde kavruldu. İçerisine tuzumu, biraz karabiberimi, kimyonumu ve körümü ekliyorum. Ben birazcık da zerdeçal ekleyeceğim. Şöyle ortada gördüğünüz kadar çok az çay kaşığının ucuyla ekledim. Sizler eklemek zorunda değilsiniz. Ben güzel bir sarı renk versin istiyorum yemeğimize. O yüzden ekledim şimdi. Sıra geldi suyunu eklemeye. Hemen yemeğimizin suyunu ekliyorum. Yaklaşık 3 su bardağı kadar su kullanacağım. Soğuk su kullanıyorum ki unumuz topaklaşmasın. Şöyle 3 su bardağı kadar suyumu ekliyorum.
Yemeğimizin suyunu ekledik. Bakın rengi çok güzel oldu. Bu arada soğanları ben büyük doğradım. Daha büyük doğrayanlar da var. Bu haşlama yemeğinde çok fazla yemeklik gibi küçültülmüyor aslında. Şimdi tavuk bagetlerimi ekliyorum. Şöyle göstereyim. Ben derisini aldım ve ayak kısmını kestim. Derisinde ister istemez tüy olabiliyor. Tüy olmasın diye ben deriyi çıkartıyorum. Şimdi tüm tavuklarımı da ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi suyumuz da artık kaynamaya başladı. Bu aşamada hemen yemeğimizin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde bir 20 dakika pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra patatesleri ekleyeceğim. Ve yemeğimiz artık bir 20 dakikadır pişiyor. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bayağı gördüğünüz gibi tavuklar ayrılmaya başlamış. Hemen bu aşamada patatesimi ilave ediyorum. Ve patateslerle birlikte bir 20 dakika kadar daha pişireceğim. Ondan sonra yemeğimiz artık hazır hale gelecek. Şöyle rengi gerçekten çok çok güzel oldu. Asıl yemeğimizin lezzeti de bu suyunda. Ben bugün biraz karabiberini fazla kaçırdığım için daha koyu bir renk oldu. Normalde daha turuncu sarı gibi oluyor. Sizler karabiberini birazcık daha az ekleyebilirsiniz.
Ve bir 20 dakika sonra artık yemeğimiz tamamen pişti. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten nefis görünüyor. Hemen bir servis tabağına alıp sunum kısmına geçelim.
Şimdi yemeğimi artık servis tabağıma alıyorum. Şöyle biraz patatesinden ve havucundan koyacağım ilk olarak. Yemeğimi artık servis tabağıma aldım. Suyundan da mutlaka servis aşamasında ekleyin. Şöyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen bir çatal testine geçmek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. 40 dakika pişti tavuğumuz. Ve bakın lokum gibi ayrılıyor. Hiçbir şekilde çatal bile kullanmak zorunda kalmıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere biraz daha yakından. Tek bir çatal darbesiyle tüm tavuğumuz kemiğinden ayrılıyor ve bakın gerçekten şahane bir lezzet oluyor.
Son kez bahsediyorum. Tavuklarımı ve havuçlarımı ilk olarak 20 dakika birlikte pişirdim. Ondan sonra patatesleri ekleyip 20 dakika daha pişirdim. Toplamda 40 dakika da pişmiş oldu yemeğimiz. Şöyle patatesi de göstereyim. Patatesimiz de 20 dakikada gayet güzel bir şekilde pişti. Havucumuz zaten 40 dakikada o da şahane bir şekilde pişti. Sizler yemeğimi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Malzemeleri de yine dediğim gibi kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Köri sevmeyenler köri eklemeyebilir, kimyon eklemeyebilir veya pul biber ekleyebilirsiniz. Artık tamamen gerisi sizin damak tadınıza kalmış. Burada artık videomuzun sonuna geliyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.